Sezar Milattan önce 100 yılında Roma'da dünyaya geldi. Soylu bir aileden geliyordu ama zengin değillerdi. Bu yüzden hem seçkin sınıfın gururunu taşıyor hem de halkın sıkıntılarını yakından biliyordu. Genç yaşta zekası, hırsı ve cesaretiyle dikkat çekti. Fakat gençliğinde bile ölümün gölgesinden kaçamadı. Roma diktatörü Sulla, Sezar'ın ailesini düşman ilan etmişti. Onun öldürülmesini bile emretti. Ama Sezar korkmadı. Kaçtı, saklandı, defalarca ölümden kurtuldu. Bu yıllar onun karakterini sertleştirdi. O artık şunu öğrenmişti. Ya kendi kaderini yazarsın ya da başkalarının yazdığına mahkum olursun. Askerlik hayatına başladığında cesaretiyle hemen öne çıktı. Ama asıl unutulmaz olay Ege Denizi'nde yaşandı. Sezar seyahat ederken korsanlar tarafından kaçırıldı. Fidye karşılığı serbest bırakılacaktı. Normalde korkması gereken bu genç adam korsanlarla alay ediyordu. Hatta onlara şöyle dedi: "Ben sıradan bir tutsak değilim. Daha yüksek fidye isteyin. Çünkü bir gün geri döneceğim ve hepinizi çarmıha gereceğim." Korsanlar kahkahalarla güldü. Ama Sezar ciddiydi. Serbest bırakıldığında sözünü tuttu, bir filo topladı, korsanları yakaladı ve çarmıha gerdi. Bu Sezar'ın karakterini özetler. Ona meydan okuyabilirsin ama cezasız kalmazsın. Roma'ya döndüğünde siyasete atıldı. Hitabet gücü o kadar büyüktü ki halk onun sözleriyle sürükleniyordu. Senatoda yaptığı konuşmalar onu geleceğin lideri olarak işaret ediyordu. Dönemin en güçlü iki adamı vardı. Zengin Crassus ve ünlü general Pompeius. Sezar zekice bir hamleyle onlarla ittifak yaptı. Bu birlik tarihe birinci Triumvirlik olarak geçti. Sezar'ın gerçek yükselişi Roma sınırlarının çok ötesinde yaşanacaktı. Sezar'ın Galya seferleri. Milattan önce 58'de Sezar Galya'ya vali olarak atandı. Bugünkü Fransa toprakları onlarca kabileyle doluydu. Roma bu toprakları kontrol etmek istiyordu. Sezar burada 8 yıl boyunca savaştı. Onun en büyük dehası ordusunu yalnızca asker olarak değil, bir makine gibi yönetmesiydi. Roma lejyonları aç kaldı, dondu, bazen düşmandan 10 kat daha azdı. Ama her defasında zafer geldi. En unutulmaz zaferlerinden biri Alesia Savaşı'ydı. Galya kabileleri birleşti. Liderleri Vercingetorix on binlerce askerle Sezar'ı kuşattı. Roma ordusu içeride sıkışmıştı. Normal bir general için bu kesin sondu. Ama Sezar tarihe geçecek bir taktik yaptı. Önce içerideki düşmanı engellemek için devasa bir sur hattı kurdu. Dışarıdan gelecek yardımları durdurmak için ikinci bir sur hattı inşa etti. Yani Roma ordusu hem içerideki düşmana hem dışarıdaki orduya karşı savaşacak şekilde iki çember arasında kaldı. Sonuç? Mucizevi bir Roma zaferi. Vercingetorix teslim oldu. O gün Roma yalnızca bir savaşı değil, bir kıtayı kazandı. Sezar artık yalnızca bir general değil, yaşayan bir efsaneydi. Sezar'ın başarıları Roma'da kıskançlıkla karşılandı. Özellikle Pompeius onun en büyük rakibi haline geldi.
Senato Sezar'a emretti. Ordunu dağıt ve Roma'ya dön. Sezar düşündü. Eğer emre uyarsa hayatı biterdi. Eğer karşı gelirse savaş başlayacaktı. Milattan önce 49'da küçük bir nehrin kenarında durdu. Rubicon Nehri. İşte orada tarihe geçen sözünü söyledi. Zarlar atıldı. Ordusuyla nehri geçti. Bu Roma iç savaşının başlangıcıydı. Pompeius kaçtı ama Sezar onu Yunanistan'da yendi. Ardından Pompeius Mısır'a sığındı. Pompeius Mısır'a sığındığında genç kral Ptolemaios onu öldürüp başını Sezar'a hediye etti. Sezar bu ihaneti iğrenç buldu. Roma'nın büyük düşmanı bile olsa Pompeius bir devlet adamıydı ve saygıyı hak ediyordu. İşte tam bu sırada sahneye biri çıktı. Kleopatra. Kleopatra taht kavgası içindeydi. Kardeşi Ptolemaios'la savaşıyordu. Sezar'ı kazanmak için zekice bir plan yaptı. Rivayete göre kendini bir halının içine gizleyip Sezar'ın odasında bu şekilde getirtti. Halı açıldığında karşısına çıkan genç kraliçe güzelliğiyle, zekasıyla Sezar'ı büyüledi. Ama bu sadece bir aşk hikayesi değildi. İki dev lider arasında siyasi bir ittifaktı. Sezar, Kleopatra'nın Mısır tahtına çıkmasına yardım etti. Kleopatra ise Sezar'a Mısır'ın zenginliğini ve desteğini sundu. Bu ilişki Roma'da büyük tartışmalara yol açtı. Ama Sezar için önemliydi. Hem tutku hem de strateji. Sezar ve Kleopatra, tarihin en unutulmaz ortaklıklarından biri. Aşk ve politikanın ölümcül birleşimi. Sezar Roma'ya döndüğünde halk onu kahraman gibi karşıladı. Senato ona ömür boyu diktatör unvanı verdi. Sezar büyük reformlara girişti. Borçları hafifletti, yoksullara toprak dağıttı, devleti yeniden düzenledi ve en önemlisi Julian takvimini başlattı. Bu takvim bugün hala kullandığımız sistemin temelidir. Ama Sezar'ın bu kadar çok güç toplaması senatodaki düşmanları öfkelendirdi. Onlar için Sezar artık bir kahraman değil, artık bir tirandı. Milattan önce 44. 15 Mart günü. Roma Senatosu. Sezar en güvendiği dostlarının arasında yürüyordu. Ama o gün ihanetin günüydü. Senatörler etrafını sardı. Bıçaklar parladı. Sezar 23 kez bıçaklandı. En büyük darbeyi ise en güvendiği dostlarından biri Brütüs vurdu. Ve rivayete göre Sezar onu görünce şu sözleri fısıldadı. Sen de mi Brütüs? Roma en güçlü liderini kaybetti ama Sezar'ın adı sonsuza kadar yaşayacaktı. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.